Merhabalar, ben Bursa'dan Şefika. Çok araştırıp karar kıldığım su arıtma cihazını sizlere de yardımcı olmasın diye çekmek istedim. Günümüz ekonomisinde damacana suları ne yazık ki belimizi büküyor. <laughs> Yani arıtma su artık lüks değil, tamamen bir ihtiyaç. Miramak'la da tanıştığım için çok mutluyum. Ee, en önemli unsuru N F S belgesine sahip olması, yani dünya çapında geçerli e, hijyenik şartları sağladığına dair bir belge bu. Biliyorsunuzdur zaten diye düşünüyorum. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de bence yine çok ilgililer. Tüm personeli, özellikle ben sipariş verdim. Hemen ertesi günü geldi. Bir gün sonra da kurulumu gerçekleşti ve tüm personelleri çok güler yüzlü. Ekstradan teşekkür etmek istiyorum buradan. Miramak diyorum. İyi günler.